Selamünaleyküm. Ben Doğu Demirkol. Onedio'da sizden gelen soruları cevaplamaya geldim. Öncelikle Onedio'ya bana bu fırsatı tanıdığı için teşekkür ederim. Evimde de soru cevaplayabilirdim ama burada bir başka oluyor tabii. Daha kurumsal, daha havalı. Başlıyoruz mu? Ne yapıyoruz? İddiam bütün soruları cevaplamak. Soru kayırmadan, şey yapmadan hepsini cevaplamaya çalışacağım. Ha, bazı soruları evet der geçiştiririm, bazılarını langırlık. Yeteneksiz performansından sonra kulise girdiğinizde ilk düşündüğünüz şey neydi? Aklınıza gelen ilk cümle. Kulise gidemedim bir. Orada kayboldum yeteneksizden sonra. Hani kulisi bulamadım orada. Alp Kırşan çağırmış bu tarafa diye. Ben de heyecanla yuhlamanın verdiği şeyle ters tarafa doğru çıkmışım. İzlerken de görüyorum orada bir tane perdenin arasına girdim ve orada boğuldum yani. Yayında devam etti. Bir perdenin arasında kayboldum. Sonra bir kapı buldum, çıktım rastgele, o da şeye çıkmış. Çıkıyormuş dışarı. Yani spor salonunun dışına çıktım. Ya da kulisi bulamadım. Sonra servise kadar yürüdüm oradan falan filan, bitmişti zaten. Yani içeriye geri almadılar da beni. Ben yuhlanan çocuğum diye kendimi anlatmaya çalıştım az önce. Kuliste cümlem olmadı. Doğu iki'de Yetenek Sizsiniz hikayesini çok komik işlemişsin. Peki gerçekten de rezil olduğunu hissettin ve eve kapandın mı? Kapandım. Evde bir müddet eve kapandım ama çok da kapanamadım. Yani okul bitmiş, iş görüşmeleri falan filan. Çok da eve kapanma lüksü olan insanlar olmadığımız için eve kapanayım da yatayım diye bir şey de diyemiyorsun. Toplum iş, public rezil olduğumu hissettim. Sence Kadıköy Mizahçıları diye bir bahsettiğimiz bir grup var mı? Sen işlerinden en çok hangisini seviyorsun? Ay, şu an terledim ya. Kadıköy mizahçıları var. Eşim, dostum, akrabam, kardeşlerim, hepsini çok severim. Enes Tuzbiber. Enes de yapıyor. Enes de biz bir zamanlarda Maslak Unique'de bir yerlerde bir şeyler yapardık. Deniz Anlı Temiz, ben, Mesut Süre. O Enes organizasyon sever. Şimdi de Tuz Biberi yapıyor. Gayet de güzel gidiyor. Oradan e, takip ettiğim birçok arkadaşım var ama bizim be- zamanda beraber çıktığımız Tuna var. Tuna Kalınsaz. Kendisini bir izleyin, çok iyi bence. Önceden de iyiydi, hala iyi. Peki Doğu, yine teklif gelse bir yetenek yarışmasında jüri olmak ister misin? Ya jüri olmak çok kalp kırmayı gerektiren bir şey bence. Ben olamam gibi düşünüyorum yani. Herkese çok iyiydin ne desem de o zaman karaktersiz diyecekler. Hiç ayırt edemiyorsun demek ki, liyakatin sıfır diyecekler. Önüme gelene de çok iyisin bravo derim. O zaman da jüriliğin anlamı kalmaz. Yap edemeyeceğim bir şey. Bir ara magazin haberlerinde görüyorduk seni. Biraz uzaklaştın gibi. Bunu isteyerek mi yaptın yoksa bayağıdır hayatında biri yok mu? Varsa buradan bize göz kırp. Biri var. Gene magazinler çekiyor. Evet ama çok da iyi bir şey değil yani. Senin özel hayatınla ilgili iki tane ablamızın her sabah oturup konuşması çok zevkli değil. Gene ne dediler, ne diyecekler diye telaşla uyanıyorsun. Kınıyorlar bazen. Ben öyle yapmadım falan diyemiyorsun. Anlatacağım bir sürekli story atıp da ben öyle dediler ama öyle değil de diyemezsin. Abi kısa yoldan helaliyle para kazanmak istiyorum. Bana bir startup fikri verir misin? Seni de ortak yaparım. Peki benim öyle bir fikrim olsa neden ben bunu yapmıyorum da sana veriyorum diye düşünmek lazım. Startup fikirleri benim aklıma geliyor. Bir arkadaşım var, uluslararası bir şirkette, Amerikan şirketinin çalışanı, startupları değerlendiriyor. Ona soruyorum. Kız diyor ki bunu doksan sekizde denediler falan diyor.
O yüzden çok cinnis düşünmemek lazım insan kendi fikrini. Bakıyoruz. Doğu dizisinin yönetmenlerinden biri de sizsiniz. Bir komedyen yazdığı bir şeyi çektiğinde daha iyi bir iş ortaya çıkar mı? Bence denemeli ya. Ben şimdi oyuncu yönetimini ben yapıyorum. Ama ışıktır, oradaki e, ses, ışık, bunlara her birine bakamıyorum. O yüzden İlay vardı bu sezon. Görsel, arka plan e, şeyinde. Ama ben mesela bir oyuncunun bana ne vermesi gerektiğini biliyorum. Zaten anam, babam, kardeşim olduğu için. E, o yüzden oyuncu yönetimini başkasına emanet edemedim. Komedyen olarak değil, bence bir hikayesi olan, e, anlatacağı bir şey olan insan bence kendi yönetmeli. Yani ya da en azından teşebbüs etmeli diye düşünüyorum. Olmazsa da olmaz. İlk audition'ım nasıl geçmişti? Ben abiler videosu var. Bilmem biliyor musunuz? Biliyorsanız da unutun. O videodan sonra bir sürü ajanslar bana ulaştı. İşte şöyle bir rol var, böyle bir rol oynar mısınız? Çok gitmedim ama bir tane bir, bir çocuklar, reklamcı çocuklarla buluşup konuşmuştuk. Ali Ağaoğlu beni bir şey için çağırmıştı. Bir arabalarıyla ilgili bir şey vardı falan. Benim bir videomdan sonra. Sonra bir şey olmadı tabii. Audition gibi bir şey de yapmadık da. O çocuklarla hala kankayız. Bu arada biri Serhat Bayram, reklamcı. Şu anda iyi de bir herhalde ajansı var. Biri de Dinar Kahveci. Bunlar beni hiç kimse tanımazken çağırmışlardı ve gene hiçbir şey yapmadan ayrılmıştık. Bana hamburger ısmarladılar. Çok kötüydü ya. Hamburger yer misin dediler. Ben de öğrenciyim, İstanbul Üniversitesi'nden çıkmışım, Taksim'e gitmişim onların ofise. Yerim dedim. Beraber hamburger yiyeceğiz zannettim. Bir hamburger geldi. Normalde McDonald's'ta veya Burger'da yani şeyde yersin hamburgeri. Böyle hani özel hamburgerler azdı böyle. Öyle hamburgerlerden geldi büyük. Ve zar zor yersin ya onu. Ben onu zar zor yiyorum ve onlar da kendilerine söylemiş. Bir hani fakir besler gibi böyle aç yedirir gibi böyle beni yediriyorlar ve bakıyorlardı karşımda. Ayıp olmasın diye kibar da yemeye çalışıyorum. Acıklı bir andı. Beni yedirip gönderdiler. İstanbul'dan İzmir'e uzun yola gideceksin ve tek bir şarkı dinleyeceksin. Şarkını seç. Tiesto'nun bu ara bir şarkıya sardım. Bu kadar. Açacağım abi bakayım. Lay Low mu? Aynen o ya. Çatlak gibi onu dinliyorum. Bu arada zaten uzun yola giderken ben tek şarkıyı looplarım zaten. Burada şaka yapılmazdı ya dediğin ve pişman olduğun bir an oldu mu? Sanki sende şaka yaparken pot kıracak bir insan imajı var. Evet, zaten burada şaka yapılmazdı ya denilen yerde tam da o şakayı yapmak lazım bence. O zaman zevkli. Hep olmayacak yerde olmayacak şakayı yaparım. İşte pişman olma. En garip tribiniz ne? Mesela çayı kupada içmemek gibi. Ha, içemem gibi. Bilmiyorum ki Samet, benim tribim var mı böyle gıcık böyle sürekli? Su, ben de su bardağında içerim. <laughs> Su bardağında derken yani ikide bir e, adamdan istemeyeyim diye. Abi bana olabilecek en büyük bardakta ver diyorum. Bazen böyle uzun latte bardağında çay geliyor. Bazen koca su bardağında falan. Ama normal bardaklarda çay içiyorum. Bugüne kadar sana söylenen ya da senin söylediğin ve unutamadığın bir beyaz yalan var mı? Yok, bana söylendiyse de demek ki anlamamışım. Beyaz yalansa. Benim kasten söylediğim yok ya.
Ayrılık yalanlarından düşünüyorum da. Abi yaşım on dokuz, arkadaşlar arasında çok komik olduğunu söylüyorlar. Sizin gibi stand-upçı olmak istiyorum ben de. Nereden başlamamı önerirsiniz? TikTok videosu mu çekeyim, barlarda mı çıkayım? Bir yerlere kayıt mı göndereyim? Bir denememi size göndersem izler misiniz? Şaka şaka korkma. Yani bir kere barlara mı çıkayım kısmı yani pavyona düşmek gibi böyle değil yani komedyenlerin hali. O barlara çıkmak da değil. Ben de çıktım barlarda. Yani komedi club'lara, barlara çıkmak gibi bakmayalım. Güzel yerler, bir yandan da insanlar çokça içtiği zaman onları güldürmek daha da kolay oluyor. Bence barlara çıkmak önemli. Tuz biber var. Bizim B K M mutfak var. Başka başka. Kimler var başka? Deneyin ya şakalarınızı. Bizim zamanımızda barlarda yoktu. Yüksek lisansa başladım Yetenek Sizsiniz'den sonra. Bütün şakalarımı orada denedim. Şakalarımı karşımda on kişi var yüksek lisans sınıfı ve benim ilk şakalarım genelde cloud computing, işte yapay zeka. Bütün şakalarım bunlarla ilgili. Çünkü onları hani sunumum yapay zeka ya da pil teknolojileri. on dakika pilden girip şaka denedim yani. Çünkü yoktu barlar. İçmemiş, ayık ayık yüksek lisans öğrencilerine şaka yapmaya çalıştım. Çok zor. Dizideki favori karakterim babanız. Babanız cidden böyle mi? Dizide olmayan ama onunla ilgili aklınıza gelen ilginç bir hikaye var mı? Babam evet enteresan. Annem de çok garip bir insan. Babam da öyle. Bu ikisiyle aynı evde yaşamak da bana Allah tarafından verilmiş bir lütuf. İmtiyazlı olarak hayata gelmişim sanat için. Çünkü dünyanın, insanlığın en temel sorunlarını akşam yemek sofrasında sürekli tartışan ve bunu barış içerisinde yapan bir iki insan, biri Allahsız, tam kafir, biri de tarikatçı e, annem. Bu ikisinin münakaşaları, biri sosyalist insan, yani özel mülkiyetin olmaması gerektiğini düşünüyor. Annem de anne tarafında dayımın limanları falan var Amerika'da falan. Onlar, o da tam kapital. Yani bütün insanlığın sorunları evde önümüzde. O açıdan benim için bir lütuf ikisi de. İyi ki böyle bir insanlar, yani anam babam olmasa da gerçekten tanımak isterdim. Şunlarla bir tanışayım, muhabbet edeyim derdim yani. Arkadaşım olsun isterdim. Babamla her gün enteresan şeyler yaşıyorum. En son bir tane Amasya'dan bizim bir tanıdığımız vefat etti. Onunla ilgili enteresan bir yorum oldu. Adam bundan yirmi yıl önce falan hastalanmıştı. Babam da doktor dedi. Onu çağırdılar yani, komşumuz, alt komşu gitti. Babam dedi ki yaşamaz dedi. İmkanı yok dedi yani, şey yoğun bakım gibi bir şey değil adam. Sonra adam yaşadı. Yeni daha işte vefat haberini aldık. Babama dedim baba adam vefat etti. Babam dedi ki ben demedim mi? Hırs yapmış, yirmi yıl beklemiş adamın öleceği günü. Böyle bir cins bir adam. Sence T V'de yaptığın talk show başarılı mıydı? Talk show'lar sence eskisi eski bir format değil mi? Ya bence de öyle. Şimdi ünlüleri alıp karşımıza neylerden hoşlanırsın, ne yersin, ne içersin, sabah daha storiesinde paylaşmış. Her anını görüyorsun ünlünün. Ünlünün bir cazibesi yok ki artık. Ünlü çoluğunu bebeğe doğuyor, bebeğini koyuyor. Bebeğinin her şeyini koyuyor. Yok artık. Bence de yok. Yani ünlüyü insanlara kavuşturmak gibi bir şey yok. İnsanların bilmediği, merak ettiği bir şeyi de sorsan Soru cevap yapıyor zaten. Yani gene ulaşıyor. Vallahi işte Beyaz Şov'u niye izlerdik biz? Herhalde bunun için. Bir de Beyaz sempatikti. Ben o kadar sempatik de ol- olamadım gibi düşünüyorum. Çok başarılı değildi bence, açık konuşayım. Talk show olarak başarılıydı ama benim kariyerimde hani ulan ne iş yaptım diyeceğim bir sürü işler arasında o çok ön planda durmaz gibi geliyor. Ne kadar açık konuştum ya. Yok gayet iyiydi desem de olurdu ya. Tüh, neyse. Hiç kendi horlama sesinde uyandım mı? Oluyor ya o hakikaten ya. Benim genizeti var da bir çocuk şeyde ortaokulda yurtta kalıyordum ben. Bizim odadan bir çocuk odayı değiştirdi. Ben Doğu çok horluyor diye ve beni genizet ameliyatına götürdü annem sonra. Hakikaten oluyor <laughs> diye uyanıp bazen de biri gördü mü diye uyanır uyanmaz etrafına bakmam var yani. Tek başına da olsam buna biri şahit oldu mu diye uyandığın anda bir rezalet endişesi. Teyakkuz. Dizide gerçekte de yaşadığın bir sahne söyler misin? Psikolog sahnesinin ne kadar gerçekti? Psikolog sahnesi kurmaca bir sahne. Gerçek değil. Özgür bana çok söyledi. Gel benim psikoloğuma dedi. Gitmedim. Ama iş görüşmesi gerçek. İş görüşmesi gerçekten zannediyorum ki Türk Telekom'du. Bilgisayar mühendisliği bittiği zaman bizde üç şirket vardı. Turkcell, Huawei, Türk Telekom. Bunlara başvurulurdu. Herhalde Türk Telekom'da üç tane ee, şey beni mülakata tabi tutan insan bana üç hayır da bizden deyip gönderdiler beni. Böyle bir şey yaşadım. Huawei'de de Çinli beni eledi. Çinli'ye kadar geldim. Bütün teknik mülakatı geçtim. Sonra insan kaynakları mülakatını en son Çinli yönetici seni alacak dediler. Fan Kai Kai diye bir adam. Adı da Fan Kai Kai. Adını da hatırlıyorum. Eğlence Kai Kai gibi bir isim. Girdim abi, adam bana dedi ki nerede oturuyorsun? Büyükçekmece. Dedi ki Büyükçekmece uzak değil mi? Lan Şangay uzak değil mi diyemedim adama. Adam beni Büyükçekmece'de oturuyorum diye almadı. Ümraniye'deydi şirket. Sıfırdan kazıya kazıya bu noktalara geldin. Sen harbiden bir savaşçısın. Bu savaş sana gerçekten ne öğretti? Savaş zevkli ya. Savaş olmasa bile insanı gerçekten bir, yani reel adını koyduğum bir stres olmazsa şuna dertleniyorum. Dertleneceğim bir meselem var. Şuna ulaşmam lazım demezsen bu sefer depresyon dediğin şeye gidiyorsun. Çünkü adını koymasan da senin bir basic stres seviyesine sahip olman lazım. Hormonal dengen için. Adını koyamadığın bir strese gireceğine adını koy. Ben şunun için savaşıyorum de. Hakikaten stresine de değsin diyorum. Arkadaşını gaza getiren kişi misin, gaza gelen mi? Bir hikayeni anlatır mısın? Gaz vermek ya da almakla ilgili. Daha geçen gün konuştuk da bir arkadaşım doktor. Onu gaza getirdim ee, sahilde. Kızın biri böyle bayılır gibi oldu. Koluna girdiler, çıkardılar denizden. Sonra dedim ki aa İbo, İbo gitmen lazım, sen yemin ettin falan dedim. İbo da gitti. Gaza geldi gitti. Kızı arkadaşlarıyla oturmuş gayet geçti yani biz oraya gidene kadar konu kapanmış, oturuyor. Kızı kolundan tuttu, gel dedi. İnsanlara baktı, hayırdır dedi. Ben doktorum dedi. Tamam dedi, kız kalktı, arkadaşları yol verdi. Kızı götürdü kasanın oraya yatırdı. Bir kasa var paranın ödendiği yer. Herkes de orada durduğu için insanların mayolarından sular akmış, orası ıslak. Kızı o çamura yatırdı. Kızın ayağını dikti havaya. Ayaklarını tutuyor kızın. Kız İbo ayakta. İnsanlar geliyor, kız arkadaşları geldi, kızın orası burası açıldı, havlu tuttular. İbo böyle sapık gibi kızın ayaklarını tutuyor biz gaza getirdik diye. Kızın kocası geldi sonra. Yemin ederim yazsam böyle bir şey yazılmaz. Bak yemin ederim şöyle bir şey oldu. Adam ne oluyor dedi. İbo dedi ki sadece tek bir cümle kuruyor zaten. Ben doktorum dedi.
<laughs> Kızın kocası dedi ki ben de doktorum. Vallahi billahi. Ya ben karıma bunu yapmadım, sen niye doktorsun diye ne hakkın var dedi. Çok eğlenmiştik. Sence Türkiye'de az komedyen mi var yoksa yeterli mi? Senin izlediğin yeni ve başarılı olacağını düşündüğün biri var mı? Sefkan var, Bayram var. E, Comedy Club'da izlediklerimin yani çok herkese gülüyorum. Yeni ve başarılı değil, yaşlı olup da yani yeni yeni deneyen insanlar da var. Yaşı büyük ve çok iyi. Bir tane bir kız vardı. Kendinden yaşça büyük bir e, İngilizle yaşadığı aşkı anlatıyordu. Adını unuttum. Ama o da iyiydi. Kadıköy'de izledim geçen. Çok fazla. Anlatacak hikayesi olan herkes çıksın bir denesin bence. Stand-up kolay, prodüksiyon gerektirmeyen bir şey. Kimin hikayesi daha ilginçse, daha etkiliyse devam eder diye düşünüyorum. Böyle bir şey de var. Şimdi talep de var. Bizim zamanımızda öyle bir şey de yok. Stand-up yapamayacağım diyeceği anlatamıyordum ne olduğunu. Senin kadar komik, hatta senden daha komik bir akraban var mı? Babam komik, annem de çok komik. Yani bunlar çok ciddi insanlar, yani çok ciddi değil de yani normalde şaka yapmamaya çalışan, yani öyle bir çabası olmayan insanlar. Onların o gündelik hayattaki dümdüz verdikleri tepkiler çok komik oluyor. Akrabam değil bu bahsettiğim İbo, Ahmet. Onlar da çok komik. Hayatımda gördüğüm en komik tipler. Gerçekten öyle. Herhangi bir komediden çok daha böyle hiç öyle bir zeka, komedi şeyi görmedim ben. Çok gülüyorum bunlarla. Biri doktor, biri yüksek mimar. Zeka herhalde ya ana şey komik olmak için. Sana klişe ama net bir soru. Annemi babamı. Klişe ama net bir cevap, ikisi de. Yo, bende yok bunun cevabı ya. Başkalarının hiç takmadığı ama sizin çok sinirlendiğiniz bir şey var mı? Samet var mı kral? Ben anlamadım yani hiç. Biz Samet'le sürekli beraberiz de. Bütün bu oyunlara giderken gösterilere falan. Benim sinirlendiğim bir şey var mı? Herkesin sinirleneceği bir şey olursa. İnsanların herkesin sinirlenmeyeceği ama benim takıldığım bir şey var mı? Yok bence. İyi şükür ya. E bu iyi bir şey. Beni mutlu eden bir şey. Denyo gibi bir şey taksa değil mi? Se- Oğlum saçınız niye böyle deseydim hepinize? Sence kafa yaşın ve beden yaşın kaç? Kaç hissediyorsun? Beden yaşım otuza dayandı. Ee, her ne kadar nüfus cüzdanım öyle söylemese de. Ama yani otuz yaşındaki arkadaşlarımın performansına geldim. Normalde ben hiç yorulmazdım. Hayvan gibi basket oynardım falan. Şimdi abi yoruluyorum. Dizim sakat. Kafa yaşım da yedi falan ya. Zekam çok gelişmiyor. Abi lisedeyim. Matematikten nefret ediyorum. Bana matematiği sevdirecek bir şeyler söyler misiniz? Sevgiler. Matematiği sevdirecek bir şey bence hayatın her alanında yani e, işe yarıyor matematik. Biraz hakim olduğun zaman bir kere e, her öğrendiğin şey beyninde farklı nöronların çalışmasına, farklı elektrik ağlarının oluşmasına sebep veriyor ve hayata bakış açını değiştiriyor. Çoğu başarılı insanın okuduğunu falan görüyorum bu aralar. Yani önemli matematik. Bir de yapabildikçe insan seviyor. Ben de sevmiyordum. Yapabildikçe aa yapıyormuşum dedim falan. Yapabildiğin yerden, temelden başla bence. Kümelerden gir. Abi ben Sefaköy'de yaşıyorum. Sence İstanbul'un en güzel üç semti hangisi? Sefaköy bunların arasına girer mi? Bence İstinye ee, güzel. Ondan sonra Bebek, bir de Sefaköy. Net. Üçüncü Sefaköy abi. Sefaköy o outletlerin olduğu taraf. Arka tarafa bayılıyorum ki herkes bilmez o outletleri, ben bilirim.
Avcılardaydım ben de İstanbul Üniversitesi. Sefaköy'e giderdik outletlere. Akşam kız arkadaşına film izleyeceksin. Hangisini seçersin? Ahlat Ağacı mı, Ölümlü Dünya mı? Ölümlü Dünya'yı seçerim. Bir buçuk saat tertemiz hap gibi girer çıkarım. Ahlat Ağacı. Geçen Teoman'la karşılaştım. Bildiğimiz Teoman. Bana dedi ki Ahlat, ooo kral, Ahlat Ağacı'nı on kere izledim dedi. Abi. Ya yapma gözünü seveyim ya. Ben milyon kere dinlemişimdir seni ama on kere izleyemezsin. dört saat film lütfen. Ünlülerle gerçekten kanka mısın? Sanki sen ünlüleri pek de sevmiyorsun. Peki kavgaya çağırsa gideceğin kadar sevdiğin bir ünlü arkadaşın var mı? İbo'yu severim. İbrahim Büyükak. Ee, Sarp abiyi, İrem, İrem Sak'ı severim mesela. Uzun zamandır görüşemiyoruz ama Ali Atay. Bunlar benim can Ha şey, e, Mehmet Özgür. Ölümlü Dünya'daki işte gene. Çok da kanka olarak değil ama bu insanları severim. Yani kanka olarak severim. Diğer ünlülerle de öyle meselem yok ya ünlülerle. Ee, Danla'yla biraz çok hani kanka gibi samimi olmuştuk. Sonra o da o da beni unuttu. <laughs> Bartu, ben, Doğu, İşler Güçler. Bu diziler hep gerçek karakterlerin çarpıtılmış hikayelerinden oluşuyor. Sence başka hangi ünlü böyle bir proje yapsa çok eğleniriz? Yani gerçek hayatını işleyeceksek mesela Bürsin'i merak ederim ben. Amerika'dan geldin. Ne oldu ya? Nasıl oldu bu işler Bürsin? Ne ettin? O kariz yani o ah I'm just falan. Onları bir görmek isterim yani. Normal hayatta da ne yapıyorsun yani irtibatta falan bakkala gidince peynir just. Doğu dizisinde önde hep anne baba var. Peki kardeşin nasıl biri? Kardeşim e, Sorbonne, sosyoloji. E, şu anda da şeyde Washington University'de doktora yapıyor. Sosyoloji doktorası yapıyor. Bir entel, gıcık bir kız. Çok onu görmüyoruz o yüzden. Çok da şeyimiz yok yani. Kız orada burada şimdi falan. Ee, benim bir de imtihanım anne babamla olduğu için kardeşimi görmüyoruz. Ama ilerleyen sezonlarda olursa görürüz. O da renkli bir tip. Çok sevdiğiniz ve bize de önermek istediğiniz bir yabancı komedi dizisi var mı? Niş bir dizi değil ama mesela herkes bilir. Aa, bu söyleyeceğin şey bu muydu da diyebilirsiniz ama The Office. The Office'i izlerim. Açıp açıp evirip çevirip Michael Scott'u izlerim. Ha? Yanlış bir şey söylemedim değil mi? Sizde var mı? Enteresan. Aa, Office izlemedin mi? Oh ya cahil. Benim de kınayacağım biri çıktı yemin ediyorum ya. Oha size kapak olsun, çok iyi dizi. Cahiller, cahil. Ya, ya gerçekten çok geri kalıyorum da bu konularda. Film, sinema, dizi, müzik. Geçen gün bir caz müzik açıldı bir ortamda. Cazlar, işte rocklar. Ben o esnada sen o esnada ne dinledin dediler en sonunda yani. Biz bunları dinlerken mesela Radiohead diye bir şey biliyorsunuzdur. Bilmiyorsun değil mi? Şükür mutlu oldum kız. O kadar boş baktın ki yemin ediyorum. Bilmiyor. Ben de bilmiyordum ya. Radiohead'i bilmeden hani açtıkları şeylere aşinayım ama adını bir kenara kazmamışım. Ben de Radiohead dinliyorum diye kendimi bir şekil, bir sınıfa sokmamışım, tamam mı? Bunu benimsememişim yani ama Dinlemişim bilmeden. Abi bir şarkılar açıldı sabaha kadar beş saat. beş saat cazlar, işte oradan e, böyle niş rock'lar, Radiohead'ler, yeni, yeni Deep Purple'mış Radiohead'de e, falan filan. Yok abi bende yok. Arada bana da veriyor. Sen de aç bir şey diyorlar. Ben de devam edin ya güzel. Çünkü Yıldız Tilbe açamam orada anasını satayım. Abi hiçbir şeyin. Dizide de öyle yok bende. Ofis evirip çevirip onu izliyorum. Neyse benden de cahilini buldum. Salut. Sağ olasın. Ünlü olduğun için ailen seninle gurur duyuyor mu? Bizde utanılacak bir şey. Bizimkiler normal düz, düz meslekli olan insanlar. Doktor, avukat. Beni de öyle olayım diye çok hayal ettiler. Olamadığım için onlar için gerçekten ünlü olmak kötü yola düşmek demek. Yani ben böyle partilerde baygın baygın yatıyorum zannediyorlar her akşam. Halbuki nerede onları? Biz gelmeden önce bütün bu işleri partileri bitirmişler. Herkes efendi olmuş. Evlendiler, biz ünlü olduk anasını. Girdiğin en büyük ya da en saçma iddia neydi? Atletiklikle ilgili şuradan buradan atlar mısın diye iddialara girdim. Yükseklerden falan atlıyordum deli gibi küçükken. Atlıyordum da Allah'tan sakatlanmamışım ha. Temperament tam olarak ne? Pat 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 pat. Tiyatrocuların böyle şeyler. Pat pat çat çat. Tiyatrocuların bu şeyleriyle biraz makin yapar gibi oldum. Birazcık eğlenir gibi oldum ve e, eğleneceğim insan da Oya Başar da benimle aynı kafadadır diye düşündüm. Oya Başar'la tanışma fırsatı buldum geçen. Dedim ki tiyatrocuların hani o tripleri var ya dedim. Sesimi en arka sıraya gönderirim. Bir ok gibi falan diye böyle kendimce tiye almaya çalıştım. Oya Başar dedi ki o dalga geçtiğin tiyatrocu modeli tam olarak benim dedi oğlum. <laughs> Ben de abi dalga geçme olarak değil dedim yani. Bizde mikrofon olduğundan bizde falan diye çeviremedim de. Sana espri veren tanıdıkların oluyor mu? Şunu sahnede yapsana dedikleri bir şaka hatırlıyor musun? Geçen gün polis çevirdi. Aracın muayenesi eksikmiş. Ceza kesiyor bana dokuz yüz elli bir lira. Ceza keserken şey diyor. Bunu anlatırsın. <laughs> Neyini anlatayım lan bunun? Dizideki en yakın, yakın arkadaşın Özgür de senin kadar komik. Gerçekte de böyle bir arkadaşın var mı yoksa kurgusal bir karakter mi? Özgür gerçek bir karakter. Şakaları, kompleksleri, her şeyiyle çok komik bir çocuk ya. Gerçekten kafam yani bir şeye bozulduğunda gidip onu, çünkü onun kafasına taktığı çok daha basit şeyler oluyor. Ve onun hani o konunun içerisinde bu kadar boğulması beni eğlendiriyor. Birine sinirlenmiş oluyor şirkette falan. <laughs> Psikoloğa gidip Yılmaz Erdoğan'ı çekiştirsem psikoloğa ne anlatırsın? Rüyama biri giriyor. Rüyama biri giriyor, bıyıklı biri. Bana diyor ki stand-up'ın ikinci yarısında şiir oku. Şiir okumazsan sayılmaz diyor. <laughs> Hocam saygılar. Biz düz şaka yapıyoruz hocam. Şiirlerden giriyor bütün. Bunun sizinki stand-up'sa bizimki ne hocam diyoruz. Utanç içinde yaşıyoruz, utanç kendimizden. İzlediğin bir dizide gerçekte sevmediğin bir oyuncu varsa diziyi izlemeyi bırakıyor musun? Öyle yapmıyorum ya. Gerçekte bir anım olan bir oyuncu varsa gene de hiç, hiç takılmıyorum ya. Ya Türk dizileri izlemiyorum ki zaten. Aklıma bir şey gelmiyor yani. Hayatındaki en yaşlı insan kim ve onunla iletişimin nasıl? Bu ara dedemle e, iletişim kurmaya çalışıyorum. Dedem e, vefat etmiş. Ama hayatımdaki şu an en yaşlı insan o. E, yazar. Kitaplarını, yedi tane kitabını buldum evde. Ahmet Çiftçi. Uçurumdaki Türkiye için tek yol İslam gibi. <laughs> <laughs> Çok da dini tabanlı şeyleri var. Ama dedemi anlamaya çalışıyorum hiç tanışamadığım için. Dedem ilk idam mahkumu Yassıada'nın Adnan Menderes asılmasın diye bir şey yazmış. altmış yedide herhalde ilk idam mahkum olmuş Ahmet Çiftçi. Sonra deli raporu çıkarmışlar. Hayır öyle bir şey demedi diye. O kafası gidik demişler. Adamı asmasınlar diyor. Demiş ki hayır deli falan değilim ben dedim demiş. Sonra bunu içeri atmışlar. Ondan sonra çıkmış falan. Okuyor mu yani, okudum. Hakikaten has, şeyde hapishanedeki hikayeleri böyle şey gibi, ders gibi anlatıyor. İnsanlar suçluları kategorize etmiş. Diyor ki kapkaççılar diyor hepsi birbirini tanır ve bir muhitte bir kapkaç olayı olduysa onun kimin olduğu bellidir. Ya da eve giren hırsızlar birbirlerini tanır falan ve orası onlar için ıslah merkezi olduğu kadar muazzam bir eğitim merkezidir de diyor. Hepsi birbirinin uzmanlık alanını öğrenir bir tık diyor hapishanede. Ve o kadar iyi bilirler ki hukuki mevzuatı, hapiste ne kadar kalacaklarını öngörüp ona göre suç işlerler ve mesela dört ay kalıp beş ay sonra dışarıda ne yapacağının planını bile yaparlar diyor. Falan çok eğlenceliydi. En son şeye girmek istemiş. Kendime de çok benzettim. Tutturmuş beni hücreye atın. Hücreyle ilgili de bir şeyler yazmak istiyor. Deli. Atmıyorlar bunu hücreye. Olay çıkarıyor her gün hücreye girmek için problem çıkarıyor. Bir türlü hücreye girememiş ama. En son şey yapmış, saçın saç tıraşı oluyormuş herkes. Ben saç tıraşı olmayacağım demiş. Hücreye atarız demişler. Lütfen demiş. <laughs> Deli. O da sahnesi. Hangi şiveleri yapabiliyorsun? Bize birkaç tane şive göstersene. Uy haça da ne yapıyorsun uşağım? <laughs> Şive mi yapıyorum lan ben? Bu şive komedisi diyorlar. İki buçuk saat stand-up yapıyorum. İki buçuk saat gelip de hangi beyinsiz lan çok komik çocuk şive yapıyor diye mi gülüyor insanlar? Ara sıra seni basketbol oynarken görüyorum. İddialıysan Etiler Hilal Park'a bekleriz abi. Nerede ora? Etiler diye cevap verdi. Etiler Park nerede dedim? Etiler dedi. <laughs> Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Ofansif mizah hakkında ne düşünüyorsun? Her şeyin şakası yapılır mı? Bence yapılır. Her şeyin şakası yapılmalı ama kimseyi incitmeden yapılmalı. Yani benim anam babam işte yani sadece dindar insanlar değil. Herkesin hayatı anlamlandırmak için bir değerler kümesi var. Benim babam da işte mesela bana şey dediği doğru, hani dizide bir sahne var. Sen Stalin'in boku olaman diyor. Onun kutsalı da o. Gerçekten o Stalin'le ilgili bir şey söylersen, Mao ile ilgili bir şey söylersen falan çıldırır yani. O yüzden her şeyle ilgili şaka yapılabilir ama özellikle bizim bu topraklarda kimseyi incitmemeye özen göstermek lazım. Çünkü insanlar e, yani kutsal gördüğü bir şeye çok daha derin bağlanıyor burada. E, o yüzden incitmeden her şeyin şakasını yapalım. Şaka yapıldığı zaman da e, olay daha da yumuşamış oluyor. İki tane kavga eden arkadaş e, ettikleri kavganın şakasını yapabildiği zaman bir zaman sonra artık iyice samimiyet oluşmuş oluyor. Bu Amerika'da şu anda e, siyahilerin çok fazla işte e, o onlara e, Zulm edilen zamanlardan bahsetmesi de artık e, hani bir siyahi başkan oldu, bir şey oldu, artık bunun şakasını yapabiliriz. Şakasını yapabiliyorsak da biz artık barıştık demek oluyor. O yüzden herhangi bir şeyin şakasını yapabilmek, e, yapma cesaretinde bulunmak da çok önemli. Buzları kıran, toplumu aslında kaynaştıran bir şey. Yapalım ama kimseyi incitmeden yaparsak daha güzel. Teşekkürler bana bu şansı tanıdığınız için. Onedio. Sorular için de teşekkürler. Love you. Eyvallah, sağ olun. Çok güzel. Hepsini cevapladım.